Lev Tolstoy'un başyapıtı Anna Karenina sadece bir aşk hikayesi değil, toplumun, ahlakın ve bireysel özgürlüğün derin sorgulandığı, insan ruhunun en ince çatlaklarını ortaya çıkaran bir roman. Hikaye, on dokuzuncu yüzyıl Rusya'sında başlar. Moskova'da Oblonski ailesi bir kriz içindedir. Prens Stepan Oblonski, eşi Dolly'yi aldatmıştır ve aile düzeni dağılmak üzeredir. Bu karmaşayı çözmek için Oblonski'nin kız kardeşi Anna Karenina Moskova'ya gelir. Anna, güzelliği, zarafeti ve etkileyici kişiliğiyle herkesin dikkatini çeken bir kadındır. O, hükümette önemli bir görevde bulunan soğuk ve mesafeli kocası Alexey Karenin ile evlidir ve bir de oğlu vardır. Moskova'ya yaptığı bu yolculukta kader Anna'ya beklenmedik bir karşılaşma hazırlar. Kont Vronski. Yakışıklı, genç ve karizmatik bir subay olan Vronski, Anna'yı ilk gördüğü andan itibaren büyülenir. Bu karşılaşma her iki hayatında geri dönüşsüz biçimde değişmesine yol açacaktır. Öte yandan romanda başka bir hikaye daha gelişir. Levin isimli toprak sahibi. Levin, samimi, dürüst, doğaya bağlı bir insandır. Onun iç dünyası Tolstoy'un kendi düşüncelerini yansıtır. Levin, Kitty'ye aşıktır. Fakat Kitty, Vronski'ye gönül kaptırdığı için Levin'i reddeder. Ancak zamanla Vronski'nin Anna'ya olan ilgisi ortaya çıkar ve Kitty büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Böylece roman iki ana eksen üzerinde ilerler. Anna ile Vronski'nin yasak aşkı ve Levin'in yaşam, inanç, aşk ve anlam arayışı. Anna, Vronski'ye duyduğu yoğun aşkı engelleyemez. Tutku onu adım adım toplumsal değerlerden, ailesinden ve en önemlisi oğlundan uzaklaştırır. Kocası Karenin ilk başta bu ilişkiyi görmezden gelir çünkü toplumdaki saygınlığını korumak istemektedir. Ancak dedikodular yayılır, itibar sarsılır. Anna giderek toplumdan dışlanır. Vronski ise Anna için her şeyini feda etmeye hazırdır. Ama zamanla bu ilişkinin ağırlığı onu da yormaya başlar. Anna hem toplumun baskısı hem de Vronski'nin özgürlük isteği arasında kıskaca alınır. Bir yanda aşkın büyüleyici ateşi, öte yanda yalnızlık, dışlanmışlık ve güvensizlik. Bu ruhsal çöküş Anna'yı yavaş yavaş bir trajediye sürükler. Romanın diğer kahramanı Levin, Kitty ile evlenir. Başta reddedilmiş olmasına rağmen Kitty'nin Vronski hayal kırıklığından sonra Levin'le yolu kesişir. Evlilikleri zorluklarına rağmen sevgi, fedakarlık ve anlam arayışının simgesi olur. Levin'in toprağa, doğaya ve emeğe bağlı yaşamı, Anna ve Vronski'nin ateşli ama yıkıcı aşkına tezat oluşturur.
Tolstoy bu iki hikaye arasında keskin bir karşılaştırma yapar. Bir yanda tutkuya esir düşmüş, toplumla çatışan, yalnızlığa sürüklenen Anna, diğer yanda emek, aile ve inançla dengelenmiş Levin ve Kitty. Anna'nın iç çatışmaları onu daha da çıkmazlara sürükler. Vronski ile olan ilişkisi başlangıçta büyük bir tutkuya dayansa da zamanla şüphe, kıskançlık ve güvensizlik bu aşkı zedeler. Anna hem kocasını hem de toplumun değerlerini karşısına almıştır. Ama en büyük yıkımı oğlunu geride bırakmak zorunda kaldığında yaşar. Gittikçe umutsuzluğa kapılan Anna, Vronski'nin sevgisinden bile emin olamaz hale gelir. İçindeki boşluk büyür ve sonunda romanın en dramatik anı gelir. Anna bir tren istasyonunda raylara kendini bırakarak yaşamına son verir. Bu trajik son sadece bir bireyin dramı değil, aynı zamanda toplumun katı kuralları, ahlak anlayışı ve bireyin özgürlük arzusunun çarpışmasının sembolüdür. Romanın diğer tarafında ise Levin, hayatın anlamını sorgulamaya devam eder. Zorluklar, hayal kırıklıkları ve varoluş sancılarına rağmen inanç ve aile bağlarında bir huzur bulur. Tolstoy, Anna'nın trajedisiyle Levin'in arayışını karşılaştırarak okuyucuya güçlü bir mesaj verir. Tutku insanı yıkabilir ama emek, sadakat ve anlam arayışı yaşamı onarabilir. Sonuç olarak Anna Karenina, bireyin özgürlük isteğiyle toplumun katı kuralları arasındaki çatışmayı, aşkın büyüleyici ama yıkıcı gücünü ve insan ruhunun kırılganlığını anlatır. Tolstoy, bu eserle yalnızca bir aşk hikayesi değil, insanlığın en derin meselelerini dile getirir. Ve belki de bu yüzden romanın meşhur ilk cümlesi tüm kitabın özünü yansıtır. Mutlu aileler birbirine benzer, her mutsuz ailenin mutsuzluğu ise kendine göredir.